Güce bürünmüş bir kahraman, Herakles'in doğuşu. Efsanelerle dolu bir dünyaya gözlerini açtı. Kaderin perdesiyle doğdu. Kehanetlerde fısıldanan çocuk. Onun geleceği, tanrıların ve ölümlülerin hikayelerinde yazılıydı. Adı çağlar boyunca yankılanacaktı. Herakles, gücü ve cesaretiyle tanınacaktı. Tanrıların kralı Zeus'un ve olağanüstü güzellikteki ölümlü bir kadın olan Alkmene'nin oğlu. Bu birleşim onu eşsiz kıldı. Daha bebekken bile ölümlülerin ölçüsünün ötesinde bir güce sahipti. Zeus, kahraman oğlundan memnundu. Herakles'in gücü tanrısal bir mirastı. Ama herkes onun gelişini kutlamadı. Bazıları için bu doğum büyük bir tehditti. Tanrıların kraliçesi Hera sadece bir ihanet gördü. Zeus'un sadakatsizliği onu öfkelendirdi. Fırtına kadar büyük öfkesi Herakles'in kaderini şekillendirecekti. Hera'nın intikamı Herakles'in yolculuğunu zorlaştıracaktı. Hera'nın nefreti alev alev yanıyordu. Herakles'in yıkılışını görmek istiyordu. Onu yıllarca işkence edecek korkunç bir hastalık olan delilikle lanetledi. Kininin etkisiyle Herakles'in yoluna engel üstüne engel çıkardı. Beşiğinde onu öldürmeleri için canavar yılanlar gönderdi. Kralları ve kahramanları ona karşı kışkırttı. Ama Herakles dayandı. Her zaferle Hera'ya meydan okudu. Daha da güçlendi, efsanesi tüm topraklara orman yangını gibi yayıldı. Adı imkansızla eş anlamlı hale geldi. Hera tarafından manipüle edilen Kral Eurystheus ona 12 görev verdi. Her biri bir öncekinden daha tehlikeliydi. Derisi hiçbir silaha işlemez olan Nemea aslanını öldürdü. Zehri tek bir damlayla öldürebilen çok başlı yılan Hidra'nın canını sıktı. Yeraltı dünyasını koruyan üç başlı köpek Kerberos'u yakaladı. İmkansız olduğu düşünülen bu işler onun erime potası oldu. Dördüncü bölüm, Uçurumun Ötesi, Delilik ve Dönüş. Bu bölümde, tanrıların ve yarı tanrıların karmaşık ilişkilerine ve Herakles'in trajik hikayesine odaklanacağız. Yarı tanrılar bile tanrıların entrikalarından muaf değildir. Hera'nın etkisi derindi. O, Herakles'in hayatını sonsuza dek değiştirecek bir plan yaptı. Herakles'e zafer anında vurdu, zihnini delilikle bulandırdı. Bu delilik, onu kontrol edilemez bir öfkeye sürükledi. Sanrılar içinde kendi ailesini öldürdü. Bu onu derinden yaralayan bir trajediydi. Ailesinin kaybı, Herakles'in ruhunda derin yaralar açtı. Suçluluk duygusu ve umutsuzluğa boğulan Herakles, kefaret aradı. Bu arayış, onu 12 zorlu görevi tamamlamaya yönlendirdi. Her biri bir öncekinden daha yorucu olan 10 görev daha tamamladı.
Bu görevler, onun gücünü ve kararlılığını test etti. Canavarlarla ve insanlarla savaştı, gücü onu asla terk etmedi. Herakles, her mücadelede daha da güçlendi. Bu denemelerden geçerek kurtuluşu buldu. Herakles sonunda iç huzurunu ve tanrıların affını kazandı. Karanlıktan çıktı, ruhu ateşle sertleşti. Herakles, yeniden doğmuş bir kahraman olarak hayatına devam etti. 5. Bölüm: Olympus'a Yükseliş, Tanrılar arasında bir yer. Mücadele ve zaferlerle dolu, ölümlü hayatı sona erdi. Herakles, sayısız zorluk ve tehlikeli görevlerle dolu bir yaşam sürdü. Her bir zaferi, onu ölümsüzlüğe bir adım daha yaklaştırdı. Sonunda huzuru bulduğu Olympus Dağı'na yükseldi. Bu onun için bir ödül ve sonsuz bir dinlenme yeriydi. Tanrılar onu sadece bir kahraman olarak değil, kendilerinden biri olarak karşıladılar. Onun cesareti ve fedakarlığı, tanrılar arasında saygı uyandırdı. Babası Zeus onu gururla kucakladı. Bu an, Herakles'in tanrılar arasında kabul edildiğinin bir simgesiydi. Cesaretin, azmin ve kefaretin gücünün bir kanıtı olarak aralarındaki haklı yerini aldı. Herakles, tanrılar arasında onurlandırıldı ve saygı gördü. Gençlik tanrıçası Hebe ile evlendi. Tanrı olan adam Herakles. Bu, Herakles'in mirasıdır. Onun hikayesi, cesaret ve azmin sonsuz bir sembolü olarak hatırlanacak.